Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoya yeniden ve yeniden karşınızdayım. Bu videoya <laughs> geçmeden önce kanala like atıp abone olmayı asla ama asla unutmuyoruz. Şimdi arkadaşlar ee, Bursa'da uzun kaydırağı denemeye geldik. Değil mi anne? Ha?
Evet.
Evet. <laughs> Neyse. Ee, baya baya yüksek. Ben bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum. <laughs> Ben bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum gerçekten. Biraz korkunç. Şu an yürüyoruz. Geldik zaten. <clears throat> Evet. Şimdi biz ilk önce yürüyüş yapalım. Sonra yeniden başlayacağım. Evet, şu an sessizce şey yapacağız. Hadi bakalım. Hadi bismillah. Çok korkuyorum.
Erol sen de biniyor musun?
Evet.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi merdivenden yukarı çıkacağız. Ve kayacağız. Biraz korkunç gibi gözüküyor. Babam ve isyanları.
Yo, yol güzel.
Evet. Baba sakin ol. Babam böyle bayağı bir uzun yol. Yeni. Hoppa. Ve şimdi arkadaşlar ben hemen çıkayım yukarı. Siz de yormayayım. Zaten siz çıkmıyorsunuz ama neyse, o kadar bir başla video çekmeye gerek yok arkadaşlar. O yüzden şimdi biz çıkalım. Geri geleceğim, bay bay. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. Bayağı oldu gerçekten. Çıkış yolu da şuralara bir yerlere koymuşumdur artık şey, şey yaptığım yere. Geçsin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle fotoğraflar çıkartılıyor. Ben iki tane çıkarttım. yüz lira fotoğraf. Eğer tek bineceksiniz yetmiş beş lira ya mal oluyor. Ben iki kere bindim. Çok güzel. Öyle yani şimdi. Baba, macera parkına gidecek miyiz? Hı? Tamam, bakarız o zaman. Evet arkadaşlar, gidersek gideceğiz macera parkına da. Ben gerçekten çok beğendim. Ama bayağı bayağı fazla gerçekten. Şuradan var ya şurası. Ta en yukarı kadar iki yüz bilmem kaç metre. iki yüz yirmi dört metre arkadaşlar. Bayağı fazla bir yer ama ben geçkin fotoğraflar falan çok beğendim. İlk geldiğinizde mesela ilk bindiğinizde bayağı bayağı korkuyorsunuz. Ama bayağı da ses çıkıyor aslında. Ama ben çok seviyorum. Bir daha gelmeyi sorar mısınız desem bir daha gelirim yani arkadaşlar. <laughs> Bayağı tabii. Öyle yani.
<sighs> Arabada da video çekerim. Gidersek macera parkına da gideriz öyle. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar video yeter diye düşünüyorum. Umarım hafta sonunuz çok güzel geçer. Sizi de çok seviyorum. Beğenip like atmayı. İnsan bana bakıyor. Beğenip like atmayı. Abone olmayı da unutmayın lütfen yani. Lütfen yani. <laughs> Neyse. Yani her hafta sonu video atmaya çalışacağım. Öyle. Görüşürüz. Bugünlük bu hafta sonu bu kadar doz yeter yani size diye düşünüyorum. Ve burada bitiriyorum. Benim bıçak bacığım.